SimCey kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çizim dersleri adlı videomuzda beraberiz arkadaşlar. Bugün 3 boyutlu resim yapacağız. Aslında 3 boyutlu nasıl çizilir adlı birkaç video yaptım ama arkadaşlar bu şey yapacağım ben. Çizdiğim arkadaşlar birçok, yani hepsi değil de birçok 3 boyutlu çizimi anlatacağım. İşte nasıl yapabilirsiniz diye bu 3 boyutlu arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu 3 boyutluları çizerek ailenizi, arkadaşlarınızı şaşırtabilirsiniz. Kolay ama gerçekten böyle güzel gözüken bir 3 boyutlu arkadaşlar yapacağım size bugün. Hemen isterseniz başlayalım. Şimdi yapmamız gereken ilk önce arkadaşlar ben size arkadaşlar hep arkadaşlar diyorum ya. Neyse, size gerekenleri söyleyeyim. Gerekenler kurşun kalem, keçeli kalem, bir adet yani uçlu kalem, ama uçlu kalem çok gerek yok ama ben istiyorum sadece. Bir de cetvel. Tabi cetvelle gerek var aslında düz yapmanız için. Bu arada arkadaşlar kolumdaki bir morluk değil şey. 3 boyutlu bir şey denedim ama arkadaşlar olmadı. Daha sonra silince böyle bir şey gözüktü. Belki gözükmüyordur kamerada ama neyse, hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar 3 boyutlu olarak kare gözükeceği için kare yapacağız diyebilirim. Şimdi ilk önce bir kurşun kalemle aynen şu şekilde bakalım kaç santim olsun mesela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 santim olsun arkadaşlar. Daha sonra bunun karşısına bakalım kim geliyor. Şöyle bir şey yapayım. Mesela bu 7 santim. Bir dakika, biz de bunu şu aralığı 7 santim yapsak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şunun da karşısına arkadaşlar ne geliyormuş? 10. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne oluyor? Her neyse arkadaşlar, boş ver. Şimdi bunları aynen şu şekilde arkadaşlar çizikler halinde yapacağım. Şurayı da böyle yapacağım. Bakalım.
Şu şekilde. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar karemiz bitmiş durumunda. Aynen gördüğünüz üzere arkadaşlar biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle bir kare yaptık. Şimdi niye bu böyle içe doğru gidiyor arkadaşlar? Bunu altta kamerayla gösterdiğimiz zaman daha arkadaşlar düz olacak. Hatta aslında bunu daha çok içeri doğru yaparsak arkadaşlar. Çünkü 3 boyutlu arkadaşlar olacağı için böyle yapmamız gerekiyor. Yani 3 boyutlunun kuralı bu diyebiliriz. Şimdi benim silgim nerede? Silgimle şu bazı kısımları arkadaşlar sileceğim. Daha sonra gölgeleri bir şeyler vereceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak ben şuraya gölgemi vermek istiyorum. Tabii en sonda arkadaşlar bunların hepsinden keçeli kaleme geçeceğim ki daha şey olsun diye. Daha belirgin olsun diye. Şöyle şu kısmı bir. Ve tamamdır. Şimdi gelelim. Ben ne demiştim? Bunların üstünden keçeli kaleme geçeceğim. Yani bunun üzerinden benim bu keçeli kalem çalışmıyor diyeceğim ama bitmiş galiba. Diğer başka bir keçeli kalem alacağım arkadaşlar. Çok özür dileyerek. Tabi arkadaşlar bunu keçeli kalem olmadan da yapabilirsiniz. Yani sadece kurşun kalemle de arkadaşlar yapabilirsiniz. Ama tabi o zaman da şu kısımları daha çok bastırmanız gerekiyor. Ben 2 saat bastırmayacağım arkadaşlar. Böyle hemen yapayım diye. Ve şimdi hepsinin üzerinden geçtim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi gelelim nereye? Şu kısımları arkadaşlar daha koyu yapacağım. Şu kalemle. Ve aslında ben siyah kare yani siyah böyle, bu ne diyorlar? Boya kalem, tahta kalem. Ya bu neydi unuttum. Kuru kalem miydi bu? Ha, kuru boya. Ha, bununla arkadaşlar geçeceğim böyle. Ki böyle daha koyu olsun diye şu en son kısım. Çünkü arkadaşlar gölgede böyle olması gerekiyor. Belki arkadaşlar hani gölgelendirme nasıl yapılır diye gölgelendirme taktiği değil de böyle gölgelendirme ile alakalı bir videoda arkadaşlar ders yaparım. Tabi isterseniz eğer.
Ha bu arada arkadaşlar hani her gün bir video paylaşıyorum ama okul başladığı zaman belki haftada bir gelebilir. Çünkü malum dersler var. Ama arkadaşlar şu an tatilde olduğumuz için günde bir geliyor. Ama tabii günde bir de hani ben bazen son gün yetişiyorum. Çünkü arkadaşlar son gün yetiştiriyorum. Çünkü çizecek bir şey bulamıyorum. Şimdi aslında çok var da yani. Ama nedense bulamıyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bakın kalemimizi arkadaşlar aynen şu şekilde tutuyoruz. Daha sonra başka bir kalemle şöyle yapalım biraz daha. Başka bir kalemle arkadaşlar bunun gölgesini yapacağım. Bakın. Buradan geliyor gölgesi. Buradan geliyor. Burada arkadaşlar buradan. Aynen kalemimizin arkadaşlar şöyle bir gölgesi var değil mi? Aynen. Arkadaşlar ben bu gölgeleri bir güzel bir yapayım. Tamamdır. Şimdi kalemimizi buraya koyacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kalemimizi buraya koyduk. Ve 3 boyutlumuz tamamdır arkadaşlar. Şimdi diyorsunuz bu niye 3 boyutlu gözükmüyor? Ben şuraya bir ilk önce SimCey yazayım da kimin yaptığı belli olsun değil mi? Bu şekilde arkadaşlar yaptım. Şimdi bu böyle hiç 3 boyutlu gözükmüyor. Ben bu kameraya ne yapacağım arkadaşlar? Altı alacağım. Pardon, bir şey düştü ama orada. Altı arkadaşlar alacağım. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar bir 3 boyutlu oluyor. Sanki bu küp gerçekten var gibi arkadaşlar. Bu şeyi de kalemi havada gösteriyor gibi değişik bir arkadaşlar. 3 boyutlu yaptık. İnşallah bunu beğenmişsinizdir diyorum. İnşallah yapabilmişsinizdir. İnşallah yararlı olmuş. İnşallah ailenizi, arkadaşlarınızı bu çizimle şaşırtabilmişsinizdir arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her gün resim yeteneğinizin gelişmesi dileğiyle görüşmek üzere. Beğenip yorum atabilirsiniz. En önemlisi de abone olabilirsiniz. Bay bay.